Merhabalar. Merhabalar hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us ikinci videosunu çekiyoruz. Evet, Army geldi. O benim ablam. Bunu biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsunuz. Ben size söyledim, olsun. Yine ilk baştaki aynı skinimizdeyiz. Şu an ben kendimi tekrardan... Arkadaşlar biz ne olalım? Bu olalım mı? Çok havalı gözüküyor ama hayır ya. Havalı olmayacağız. Biz bir pilot mu olsak? Hayır hayır, pilot olmayalım. Asker olalım, aynen. Asker olmak bence en iyisi. Asker olmuştuk, asker olmamıştık, polis olmuştuk. Artık asker olalım. Rengimiz ama yine de kırmızı. Artık bir köpeğimiz var zaten. Bu da çok güzel oldu. Armis kendisi çılgın. Evet, 4 kişi olduk. Her zamanki deyişimizi söylüyorum. Among Us benim en sevdiğim oyunlardan biridir. 4 kişi olduğunda zaten herkes çullanacaktır. Kim çıktı? Neden çıktı? Bilmiyorum. O da çıktı. Olamaz. Neyse. Nasıl olsa geliyorlar. Dream 2 geldi. Okey kardeşim, sen de bir askersin. Evet. Ne diyor? Hay demiş Army. Army Army. Defne yazayım bakalım. Çünkü onun gerçek adı Defne. Bunu size söyledim. Defne Saçıkay. Onun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Defne Saçıkay yazarsanız çıkar. Saçıkay yazayım bakalım. Defne Saçıkay yazayım, siz de görebilin. Saçıkay yazmanız yeter. Soyadımız birazcık yani zor söyleniyor. Defne Saçıkay yazdım. ZDR. Burada. Şu an o durdu, neyse. 4 kişi olduk. Yine her zamanki gibi. Bu arada Defne de hile kullanıyor. Hilelerimizi açık mı? Hemen bakarım. Evet, hilelerimizi açmışım. Video başlamadan önce niye çıkıyor bunlar Allah'ım ya Rabbim. Sinirim bozuldu. Bir de hay yazmış. Defne Saçıkay yazdım diye. İşte bu kadar rolcü birisi. Hay yazmış. Okey. Şu an harika gidiyor. Yeşil. Sen neden yeşilsin? Boş ver. Hi yazmış. Tamam, 5 kişi olduk. Seürks. Hay yazmış o da tekrardan. 5 kişi olduk. Evet, 6 kişi olduk. Bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Neden heyecanlıyım anlamadım. Ah işte Among Us ya. Birinci videoyu çok sevdim ben. Yine hay. Ben buraları arkadaşlar durdurayım, sonra size açarım. Ay, durduramadım. Evet. Devam ediyoruz. Devam. Aa, Defne çıktı. Defne çıktı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Army'de bir sıkıntı olmuştu. Oyun onu atmıştı. Bu niye gidiyor?
Ya niye? Defne yine çıktı. Aa, beni de attı arkadaşlar, bir şey oldu. Tekrar girelim ya arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. 3 dakika geçmiş böyle ya. Bu ne ya? Evet, bir sıkıntı oldu kesin. Evet. Ben anlamadım arkadaşlar. Aa evet, oldu arkadaşlar. Publish yaptım. Bekliyorum şu an. Durduruyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an imposter oldum. Sorun olmuştu. Düzelttim onu. Of, görmediler. Ağzına sıç. Hayır hayır hayır, reportlama. Abi hadi, hayır hayır hayır, bana yapma, bana yapma, bana yapma, hayır bana yapma, bana yapma. Bana yapma, bana yapma. Hayır hayır hayır. Neden kırmızının ismi yok lan? Tamam, şu an sessizlik var. Tamam, kırmızı yazdı. Aa, hadi hadi hadi. Uf. Kim vermedi? Abi hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır ya. Trevor was the imposter. Boş ver, tekrar imposter olacağız.
Yılbaşı. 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 Yine yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı. Ne yılbaşıymış be. 2021. Ah ne yıl ama. Reaktörü yapıştırdım. Yapıştır. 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 Tamam. Evet, şu an reaktörde. Reaktöre koşun. Maç bitecek. Hayır, oyun bitecek. Niye reaktörü şey attın? Aa! Of, sonunda be. Niye ben reaktörü şey yaptım? Anlamadım ki. Aa, kafayı yiyeceğim. Oğlum tamam tamam tamam. Oh. Öldürecektim. Son anda yakaladı beni. Arkadaşlar videoyu kaçıncı dakikada bitireceğimi söylüyorum. Ne vardı abiciğim? Ya nasıl ya White? Hayır, birisini bile öldürmedim, ben anlamıyorum ki. Hayır, nereden anladınız? Siyah, seni banlayacağım. Siyahın adı ne? Hero. Ya ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Ah neyse. Imposter, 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 imposter. Imposter olmak çok zevkli bir şey ya. Daha dikkatli oynamalıyız arkadaşlar. Çok dikkatsiz oynuyoruz.
Reaktörde birisi var. Aşağıda birini mi gördüm? Of. Aa, dur. Oğlum. Aha. Ağzınız. Tamam, ben sanmadılar. Ben değilim, ben değilim abi. Bak oradakini sandı kesin o. Hadi ya. Hadi bana vermeyin. Bana vermeyin. Lütfen bana vermeyin. Evet ya, evet. O orange sandı, biliyordum. O ben daha öndeydi. Evet, orange lan. Orange lan. Orange lan. Hadi orange'ı şey yapalım. Aa, orange'ın adı ne? Ulrich falan. Kiç. Bu be. Vance ver. Orange ya. Tamam, şimdi o manuali öldüreceğiz arkadaşlar. Çünkü onun ikinci seçeneği yasal olarak onun ikinci seçeneği benim. Bak benden uzaklaştı gördüğünüz gibi. Şurada yakalayacağım seni bak. Seni şuradan dolaşarak yakalayacağım. Bekle. Çabuk olacağız. Çabuk çabuk çabuk. O buradan geldi. Elektralde büyük ihtimalle. Üzgünüm. Tamam, buradan gittiğine göre buralarda bir yerde. Amerina burada. Ben onu arıyorum. Nerede? Vance gitti, tamam. O gitmesin yeter zaten. Bunlar niye beni takip ediyor? Elektralde değil.
Hayır, hayır, hayır. White deme, white deme, Trevor deme. Of, tamam red. Bak bu beni seviyor bak. Red diyor, adamsın red be. Çünkü bak ben orada havalandırmaya girdim. Ben oradan geçti. Ya. Evet blue lan. Blue be. Itachi Safe. Blue ver. Itachi ölmeyecek. Tamam. Armeni ayı öldüreceğiz. Armeni A. Tamam, Armenia gitti zaten. Şu an Armenia öldü diyebilin. Armenia sen ölüsün. Sen ölüsün. Ya bu kadar basit olacağını düşünmemiştim ya. Bu videoda toplam 20 dakika olacak. Armenia üzgün. Itachi daha üzgün. Ne almış? Cheater. Imposter'ım, imposter'ım, imposter'ım. Armenia benden uzaklaştırdı. Hemen dolanıp Armenia'ya tekrar öldüreceğiz arkadaşlar. Armenia. Unutmayın Armenia. Armenia çünkü bize oy veriyor. Bildiğiniz gibi Armenia'yı burada pusuda bekleyeceğiz. Bakalım burada mı? Armenia burada mısın? Armenia. Armenia'yı arama. Itachi. Sıçtın. Ay iyi ki kaçtık lan oradan.
Reaktör. I am Watson. Med die. Med by. Evet. Wanted Wo. Kullandım ben şunlardan. I have skin. Ay. Armenia'yı öldüreceğiz. Of. Tamam, Armenia'yı tekrar dolaşıp öldür. Aa, çıktı ya. Çıkma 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 çıkma. Ben de dolaşalım, hadi dolaşalım. Dolaşalım Fafa. Dolaşalım dostum. Dolaşalım dostum. Çıkma dostum. Dolaşalım dostum hadi. Çıkma ya. Vaa, çıktı. Çıktı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Bebe beni hiç inanmadı. Var ya, bir zamanlar hep onu yedim. O da tabii küçüktüm yani. Onu izleyecek kadar akılsız değilim. Değil mi? Evet, değilim. Evet, yine bu oldu, yine bu oldu, yine bu oldu. Bence 17. dakikada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Among Us'ın birinci bölümü kadar güzel olmasa da yine de güzel bir bölümdü. Hepinize iyi günler mi, iyi akşamlar mı desem bilemiyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Ve yine de size görüşürüz diyorum. Bu sefer How to Play'i göstereceğim bu arada. Bu zaten hikayeyi anlatıyor arkadaşlar otomatik olarak. Bak işte. Joystick veya onun gibi kontrolleri, imposter, the crew, şimdi imposter, havalandırmaya girme, kill, sonra oy işte sonra şş diyor. Böyle diskus'ta birbirinizi suçlayabilirsiniz. Sonra öldürüp hemen havalandırmaya girebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, bunların hepsini yaptık zaten. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bizde kalın.